Her gün milyarlarca insanın ziyaret ettiği bir dünya. Paylaşımlar, beğeniler, takipçiler. Ancak bu sanal dünyanın arkasında ne gibi sırlar yatıyor? Sosyal medya gerçekten ne kadar masum? Ve biz farkında olmadan hangi büyük oyunların bir parçası oluyoruz? Bugün sosyal medyanın gizemli dünyasına bir adım atacağız ve bu dijital evrenin ardındaki sırları keşfedeceğiz. Sosyal medya, modern yaşamın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Milyonlarca insan günün büyük bir bölümünü bu platformlarda geçiriyor, anılarını paylaşıyor, haberleri takip ediyor ve eğleniyor. Ancak bu dijital dünyanın arka planında neler oluyor? Hangi algoritmalar bizi yönlendiriyor ve ne tür bilgiler bizden gizleniyor? Facebook, Instagram, X ve TikTok gibi platformlar sadece birer sosyal iletişim aracı değil, aynı zamanda büyük veri toplama merkezi olarak da biliniyor. Her beğeni, her paylaşım, hatta her duraksama bu dev şirketlerin bizimle ilgili daha fazla bilgi edinmesine olanak tanıyor. Peki bu bilgilerle ne yapıyorlar? Gizli algoritmalar, büyük veri ve daha fazlası. Sosyal medyanın görünen yüzü aslında çok daha derin bir dünyanın kapılarını aralıyor. Sosyal medya platformları kullanıcılarının her hareketini izleyip analiz ederek devasa bir veri havuzu oluşturuyor. Bu veriler kişisel tercihlerinizi, ilgi alanlarınızı ve hatta ruh halinizi bile ortaya koyabilecek kadar detaylı olabilir. Peki bu bilgiler kimin elinde ve ne amaçlı kullanılıyor? Algoritmalar size en uygun içerikleri sunmak için tasarlanmış olsa da aynı zamanda sizi daha uzun süre platformda tutmak için özel olarak şekillendirilmiştir. Bu algoritmalar neyi görüp neyi görmeyeceğinizi belirler ve size sunulan içeriği manipüle eder. Ayrıca kişisel verileriniz reklamcılık ve diğer ticari amaçlar için satılabilir. Sosyal medya sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda büyük bir veri ticareti arenasıdır. Sosyal medya yalnızca bireylerin hayatlarını etkilemekle kalmaz, aynı zamanda toplumları da şekillendirebilir. Bilinçli olarak oluşturulan içerikler ve yönlendirilen tartışmalar toplumsal algıları ve davranışları değiştirebilir. Peki bu platformlar bilinçli olarak mı toplumsal olayları etkiliyor? Sosyal medya bağımlılığı psikologlar tarafından dijital çağın en büyük sorunlarından biri olarak kabul ediliyor. İnsanlar sosyal medyada daha fazla zaman geçirdikçe gerçek dünyadan uzaklaşıyor ve sanal bir dünyada yaşamaya başlıyor. Ayrıca sosyal medyada yayılan yanlış bilgiler ve manipülatif içerikler toplumsal olayları tetikleyebilir ve hatta küresel krizlere yol açabilir. Bu platformların gücü kontrolsüz bir şekilde büyüyor ve Toplumsal sonuçları tahmin edilemez hale geliyor. Sosyal medya modern kültürü yeniden tanımlıyor. Geleneksel medya araçlarının yerini alarak bireylerin bilgiye erişim ve paylaşım şeklini kökten değiştiriyor. Ancak bu değişimin sonuçları ne olur? Toplum üzerinde ne tür uzun vadeli etkileri olacak? Sosyal medyanın gücü yalnızca bireyler üzerinde değil, aynı zamanda devletler ve kurumlar üzerinde de hissediliyor. Bu platformlar küresel çapta bilgi akışını kontrol edebilir ve hatta siyasi süreçleri etkileyebilir. Ancak bu güç doğru bir şekilde yönetilmezse toplumlar arasında derin çatlaklar ve kutuplaşmalar yaratabilir. Sosyal medyanın geleceği modern dünyadaki en büyük belirsizliklerden biri olarak karşımızda duruyor. Sosyal medyanın gizemli dünyası, görünenin ardında ne kadar büyük sırlar yatıyor ve bu sırlar geleceğimizi nasıl şekillendirecek? Bu platformlar hayatımızın bir parçası olmaya devam ederken bizler ne kadar güvendeyiz? Sosyal medyanın bu karanlık ve gizemli yönleri belki de gelecekte daha büyük sırların ortaya çıkmasına neden olacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sosyal medya gerçekten bu kadar büyük sırlar mı barındırıyor? Yoksa bu sadece bir yanılgı mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve bu tür gizemli konuları keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.